Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video hazırlayacağız. Şimdi bugünkü oyunumuz Voleybol Arena. Böyle videolar gelecek. Voleybol Arena, Brawl Stars. Yani daha çok bir sürü oyunumuz var. Bunları da deneyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi ben buyum. Şimdi tamam. Hemen şöyle bir oyunumuza girelim. Ben bu oyuna daha yeni başladım ama şu an çok iyi bir oyuncuyum. Bakalım güzel biri gelir inşallah. O ikimiz de West ve 5 yıldızız. Bakalım Fransa mı yoksa Türkiye mi? Bu arada arkadaşlar bugün Galatasaray'ın maçı var. Galatasaraylı olanlar bu maçı izleyebilecek mi? Bakalım. Sizce kim alır maçı arkadaşlar? Fenerli olanlar ve Beşiktaşlı Trabzonlular da yazsın. Şu an arkadaşlar telefonumun şarjı bıraktım. Ekrana çıktı zaten. O yüzden iki tane sayı yedik. Şöyle güzel bir vuruş. Ben böyle vurdum. Ve sayı benim. 2-1. Puan. Güzel bir atış ve 2-2. Arkadaşlar şu an çok iyi oynuyorum. Ve 3-2. Hala 3-2 arkadaşlar. Oy, bayağı iyi bir sayı. 4-2. Bu arada ben bunu çok iyi oynuyorum. Zaten gördünüz. Bu arada bununla da oynamamızı istiyorsanız bununla oynarız. Ama ben maç odasını nasıl kurulduğumuzu bilmiyorum. Onu araştıracağım. Ve size de göstereceğim. Arkadaşlarınızla oynamanız için çok güzel bir oyun. Bu arada bu maç koliki izleyenler var mı bilmiyorum. Yani maç koliki <laughs> izleyemezsiniz ama yani takip edenler var mı bilmiyorum ama az önce mesaj geldi gördüğünüz gibi. Paris Saint Germain biriyle yollarını ayırmış. Sizce kim yapmış? Şöyle bakalım. Galtier diye bir oyuncu. Arkadaşlar. Ah be, 7-4. Ve ben kazandım. Bugün böyle 5-6 maç yapacağız. Sonra belki Brawl Stars oynarız ya da mesela şu an söyleyeyim. Belki Brawl Stars oynayabiliriz. İstiyorsanız. Evet diyelim. Şöyle diyelim. Burası arkadaşlar seviye 10'da açılacak. Ben bunu kaldıracağım. Ve kullandı. Şunun yerine kullanacağız. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane daha gelelim. Böyle iki tane daha yapacağız. Böyle biraz kısa olacak zaten. Oo, karşımızdaki adam bayağı büyük.
Şöyle benden başlıyor. Bir anda tutuldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyaz değildir. <laughs> Arkadaşlar, sizce bugün ilk 11'de Mauro Icardi var mıdır yok mudur? Bu arada ben Galatasaray maçı olduğunu bilmiyordum. Maçkolik'ten baktım. Ve yani Maçkolik'i gerçekten iddia olarak düşünenler var. İddia gerçekten değil. İddia olduğuna inanmayın. Yani ben iddia oynamıyorum. Şöyle diyeyim. Hangi oyuncular var, hangi takımların maçları var onlara bakıyorum. Yani Maçkolik'te başka bir şey olmuyor. Siz de yükleyebilirsiniz. Çok iyi bir şey. Golleri size önceden söyler. Mesela ben Şampiyonlar Ankaragücü Galatasaray maçında onu açmadım. Çünkü babam istemedi. Ama yani kimin gol attığını bilemiyorsunuz. Sadece gol attı diyor. Ve kimin attığını da söylüyor zaten. Çok basit bir oyun. Ve topu dondu arkadaşlar. Şimdi o bayıldı ve sayı bende. Bir anda tutuldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı sarı kırmızıdır. Bu arada arkadaşlar, sizce şampiyon Galatasaray diye bir video paylaşayım mı yoksa paylaşmayayım mı? Icardi ile alakalı. Bir tane video aklımda var. Onu yapacağım. Gitme Icardi diye. Sizce öyle bir video yapayım mı yoksa yapmayayım mı? Onun anketi gelecek zaten. Öyle bir anket daha yapacağız. Ve gene kazanamadım. Bu arada bu video biraz hızlı bitmesi lazım. Çünkü size daha çok video hazırlamam lazım. Dün bildiğiniz gibi video paylaştım, hatırlamıyorum ama video paylaşamadım herhalde. Şimdi bugün sizlerle bir tane video, iki tane ya da üç tane shorts videosu paylaşacağız. O yüzden bu videomuz burada sona erdi ve kendinize iyi bakın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.